Herkese merhabalar. Bir Eskişehir E-Ticaretle Büyüyor sohbetiyle daha karşınızdayız. Eskişehir Ticaret Odası tarafından Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı BEBKA desteğiyle hayata geçen Eskişehir E-Ticaret Merkezi'nden sizlerle birlikte olacağız. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Çok kıymetli bir başlığı, konuyu, konu başlığını tartışacağız. E, konuğumuz Rhyme Export'tan sevgili Berkay Çelikkaya. Berkay hoş geldin.
Hoş buldum Arda Bey. Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Her şey yolundadır umarım.
Her şey yolunda. Teşekkürler. İyiyiz. Ocak ayı ile beraber e, tekrardan yeni bir yıla başlangıç yapıyoruz. Şu an için her şey yolunda.
Harika. Ee, buradan da öyle görünüyor. Ee, seni gördüğüme çok sevindim bu arada. Ee, değerli izleyenlerle paylaşalım. Bugün konumuz e-ticaret kapsamında çok sıklıkla karşımıza çıkan, daha çok e-ihracat alt başlığında adını andığımız çok özel bir e, platform Etsy. E, sevgili Berkay da bu anlamda Türkiye'deki e, en önemli bilir kişilerinden biri Etsy'nin.
Doğru.
Bugün Etsy'yi konuşacağız. E, Berkay'cığım başlamadan seni tanıyabilir miyiz? E, kimsin, neler yaparsın, Rhyme Export nedir? E, bir girizgahla başlayalım isterim.
Tabii seve seve. Ben Berkay, Berkay Çelikkaya. yirmi beş yaşındayım aslında. Makine mühendisiyim. Ee, Eskişehir'den e, makine mühendisi olarak ayrıldım ben. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden ayrıldım aslında. Daha üniversitemi geçen sene bitirdim. Ee, Rhyme Export'u aslında insanlar daha çok Etsy Türkiye olarak tanıyor. Rhyme Export'un hikayesi şöyle. Biz iki sene önce ortağımla beraber, İhsan Emsalsiz'le beraber e, Etsy üzerinde satış yaparken insanlara yardım etmek amacında e, bir platform kurduk. E, platformda tek bir kuralımız vardı. E, paylaştığımız tüm bilgileri tarafsız olacak şekilde ve Etsy'nin Seller Handbook adını verdiği, satıcılar için oluşturmuş oluş, olduğu bir kılavuz şeklinde paylaştığı kısımdan e, gerçek bilgilerle beraber temiz bir bilgi şeklinde insanlara dağıtmak. E, insanların yaşadığı en büyük problem şuydu. Zaten bir pazar yerinde satış yapan insanların yaşadığı en büyük problem şu oluyor. Bir topluluk çatısı altında bulunuyorlar, buluşuyorlar. Bundan yana hiçbir problem yok ama toplulukta insanlar maalesef kendi yorumlarıyla beraber e, çok da doğru olmayan ve kaynağı olmayan fikirlerle beraber birbirini zehirliyor. Biz Etsy Türkiye'yi ilk, e, ilk defa kurarken amacımız temiz ve güvenilir, kaynağı e, kaliteli olan bir bilgiyi yaymaktı. E, daha sonra e, danışmanlık ajansımızı kurduk. E, iki sene içinde yavaş yavaş büyüdü. Şu an on iki kişiden oluşan e, hem atölyemiz hem danışmanlık ajansımız hem de eğitim setlerimiz olan aslında bir şirketiz. E, ihracat tarafında danışmanlık yapıyoruz. Sadece e-ihracat tarafında danışmanlık yapıyoruz. E, Türkiye'deki firmaların aslında yurt dışında ürünlerini satabilmelerine onlara destek oluyoruz bu şekilde.
Harika. E, bu girizgahtan sonra ben o e, en önemli soruyu sorarak başlamak istiyorum. Berkay, Etsy nedir?
Ee, Etsy'yi çok basit şekilde anlatmak gerekirse aslında, e, iki binli yıllarda kurulmuş, e, iki binlerin, e, biraz sonrasında kurulmuş bir pazar yeri. E, Trendyol'dan bir farkı yok, Amazon'dan bir farkı yok. Yani anlamanız için çok basit tabirle söylüyorum, bir pazar yeri. E, gerçek farkları neler peki? Bir farkı yok diyorum ama gerçek farkları neler? E, biz pazar yerlerinde genelde büyük firmaların ürünlerini satın alıyoruz veya farklı farklı ürünler satın alıyoruz. Etsy'nin temel kurulma amacı, e, İngiltere'deki elli yaşındaki bir hanımefendinin veya otuz yaşındaki hobileriyle uğraşan bir beyefendinin, e, kendi ürünlerini dünyaya satabilmesi, uluslararası sularda. Etsy'nin kurulma amacı aslında temelinde buna dayanıyor. Eşit ve adil bir pazar yeri kaynağıyla başlıyor. Daha sonra farklı farklı şekilde büyüyerek, e, şu an dünyadaki, Amerika'daki en büyük dördüncü pazar yerine dönüşmüş durumda. Peki Etsy niye var? Yani nedirden sonra gelecek en büyük sorulardan biri. E, Etsy'nin niye var olmasının sebebi şu. Etsy'de herhangi bir ürünü, e, veya kendi ürününüzü, e, handmade olmak koşuluyla, yani el yapımı olmak koşuluyla, e, elinizde, emeğinizle ürettiğiniz, atölyenizde ürettiğiniz bir ürünü, teknolojik olmayacak, efendime söyleyeyim işte fabrikasyon olmayacak bir ürünü, plastik olmayacak bir ürünü, e, çok ciddi fiyatlara satışını yapabiliyorsunuz. Çünkü Etsy'deki temel ham madde, e, insan. E, insanın emeğinin karşılığı da tabii ki de ölçülmez. Bundan mütevellit, e, çoğunluğu Amerika olmak üzere, Avrupa'daki birçok insan da dahil olmak üzere Etsy'nin pazar yerinde çok ciddi fiyatlara, e, el üretimi özel ürünler satılabiliyor. Etsy aslında kısaca anlatmak gerekirse bu şekilde.
Harika. Aslında ben, e, benim sıradaki soruma bir girişte yaptım. E, şimdi bildiğimiz, e, hepimizin aslında adını bildiğimiz, kullanmamış olsak da henüz, e, küresel bir pazar yeri var, Amazon.
Hı hı.
E, ben neden Amazon'u kullanmayayım da Etsy'yi kullanayım? Farkı nedir? Ya da senin ifadenle işte Türkiye'nin en popüler platformlarından biri Trendyol. Bunlardan farkı nedir?
Hı hı.
Neden Etsy var Berkay?
Aslında temel bir pazar yerinin farklı farklı imkanları var. Ee, biz pazar yerlerini parçalıyoruz. Ee, şu an Trendyol Türkiye'deki pazar yeri olarak aslında, e, satıcılardan komisyon olarak kendi refahını veya kendi çıkarlarını, e, güdüyor. Peki Amazon ne? Amazon iki binli senelerde, hatta bin dokuz yüz doksanlı senelerde kurulmuş farklı bir pazar yeri. Aslında Amazon bir pazar yeri değil. Amazon bir depolama şirketi. Gerçekte bir depocu. Ee, Amazon'la Etsy'yi ayıran çok ciddi faktörler var. Amazon, Trendyol gibi yerlerde her şey satılıyor. Zaten buna hakimsiniz. E, hatta Trendyol'da şu an araba çekilişi dahi yapılabiliyor. Yani her şeyin satıldığı pazar yerleri. E, genelde multi-channel, omni-channel, yani görebileceğiniz her şeyin olabildiği yerler buralar. Peki Etsy bunlardan ayıran temel faktör ne? E, eğer bir alıcıysanız, herhangi bir ürünü ucuza satın almak istiyorsanız evet Etsy'den alabilirsiniz. Pardon, Amazon'dan alabilirsiniz eğer Amerika'da yaşıyorsanız. Ancak Etsy'de satılan hiçbir ürün eşi benzeri olmayan kalitede ve eşi benzeri olmayan ürünler. Aslında insanların Etsy'den ürün satmasının hikayesi kişiselleştirmeye dayanıyor. Yani ben bir masa satın alabilirim Ikea'dan. Evet, ucuz da olabilir Amerika'da konuşuyorsak veya fabrikasyon bir yerden masa satın alabilirim. Ama Etsy'den satın alacağım masayı bana özel bir marangoz usta yapıyor.
Ve bu ustanın üretmiş olduğu, e, eser gerçekten de satın alabilir şekilde Etsy'de benim karşıma çıkıyor. Etsy'yi temel faktörde ayıran şey bu. E, tabii para kazanma politikası da çok farklı. Amazon depolama olarak kazanıyor dedik. Trendyol komisyon olarak kazanıyor. Etsy'deki komisyon oranları o kadar düşük ki Türkiye'deki bir Etsy satıcısı yüzde on dört nokta bir sadece komisyon ödüyor. Yetmezmiş gibi giriş yaparken herhangi bir şirket olmanıza bile gerek yok. Yani ben normal bir birey olarak dijital ürünlerimi satmak için Etsy'de hesabımı açıyorum. Hesabımda satış işlemleri gerçekleştirdikten sonra şirketleşebiliyorum. Bunun gibi bir deneme özgürlüğü bile var.
Harikulade. Ee, aslında bir diğer soruya da e, küçük bir giriş yapmış oldun. Şimdi e, bizim de sıklıkla aldığımız bir konu, biliyorsun Eskişehir E-Ticaret Merkezi, Eskişehir Ticaret Odası'nın henüz e-ticaretle iştigal etmeyen, uğraşmayan üyelerinin ilk adımı atması için kurulmuş bir e, destek modülü. E, bu anlamda birçok başlıkta destek veriyoruz. E, örneğin üyelerimizin ilk başta ihtiyaç duyacakları temel düzey on üç farklı başlıkta eğitimlerini sağlıyoruz. E, platformumuz üzerinde dijital çevrim içi olarak. E, ardından kendilerinin fotoğraf ve kurumsal kimlikle ilgili süreçlerine destek oluyoruz. İlk çalışmalarını yapıyoruz, temel düzey çalışmalarını ve e, pazar yeri danışmanlığıyla e, eğer pazar yerine üye olacaksa üyemiz bu anlamda sürecinin tamamlanmasının başından sonuna kadar e, destekçisi oluyoruz. Ancak e, tabii ismimiz itibariyle muhtemelen Eskişehir E-Ticaret Merkezi olmamız nedeniyle çok fazla talep de alıyoruz. Özellikle henüz üyemiz olmayan e, tacir adaylarından diyeyim. E, bu Etsy, Etsy başlığı ile ilgili çok fazla soru alıyoruz. Soru şu, e, en çok gelen soruyu ben sana yöneltmek istiyorum. E, biz bir işletme açmadan, bir vergi mükellefiyeti olmaksızın e, Etsy'de satış yapabilir miyiz?
Ee, sorunun iki tane cevabı var. İki farklı, bir madalyonun iki farklı yüzü var. Ee, birinci yüzü cevap evet. Ee, Etsy'de bireysel olarak satış yapabilirsiniz. Etsy buna izin veriyor. İkinci cevap tamamen Türkiye ile alakalı. Ee, siz de buna hakimsiniz Arda Bey. Ee, Türkiye'de e, kazanılmış herhangi bir kazanç vergilendirilmek zorundadır arkadaşlar. Siz eğer belli bir müddette bir para kazanıyorsanız ve bu parayı herhangi bir ticari işlemden kazanıyorsanız fatura kesmek zorundasınız. Ki zaten Türkiye bu konuda çok ama çok destek veren bir ülke. Zaten bunun en büyük desteğini sağlayan platformlardan biri de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin çıkarmış olduğu Esnaf Vergi Muafiyet Belgesi adında bir belge var. Bu belge sizin yıllık yedi yüz bin liraya kadar, iki bin yirmi üç yılında güncellendi. Yıllık yedi yüz bin liraya kadar vergiden muaf olmanızı sağlayan bir belge.
Ve çok basit şekilde İnteraktif Vergi Dairesi'nden beş dakikalık bir blog okuma yazısıyla veya beş dakikalık bir YouTube videosuyla başvurulup alınabilebilecek bir belge. Bunu aldığınızda herhangi bir şirket açmıyorsunuz. Herhangi bir muhasebe ücreti ödemiyorsunuz. Herhangi bir işlem dahi yapmıyorsunuz. Tabii para belli bir yerden sonra muhasebeye tabi oluyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ancak esnaf vergi muafiyet belgesiyle bir başlangıç yapabilir. Etsy'den çok rahatlıkla ürün satabilirsiniz. Etsy evet bir şirket istemiyor. Yani e, ticaret yapıyorsan illa şirket olmana gerek yok diyor. E, bireysel insanlar da ticaret yapabilir diyor. Ama bunu ülkelerin kendi içinde çözebilecekleri vergi politikaları var. Her ülke vergi alıyor vatandaşından. E, nitekim ticaret yapan vatandaşından da alıyor. Benim sizlere tavsiyem şu arkadaşlar. Denemek için Etsy'ye kaydolun. Ürünlerinizi satmayı deneyin. Ürünlerinizi eğer satabilirseniz esnaf vergi muafiyet belgesi alırsınız, şirket kurarsınız, hatta limited şirket kurarsınız. Sonuçta para kazandıkça şirket kurmak çok kolay bir kısım Arda Bey, siz de biliyorsunuz.
Kesinlikle. Ee, tabii bu, e, senin de ifade ettiğin bu yol aslında bir giriş adımı. Ee, şunu da altını çizmekte fayda var.
Kesinlikle.
Aslında sen de söyledin ama ben de tekrar vurgulamak istedim <clears throat> sevgili Ber- Berkay. Ee, bir e, ticari işlem için, yani bir alım satımı yapmak için önce muhakkak ve muhakkak vergi mükellefi olmak durumundayız. Bu e, Berkay'ın da ifade ettiği gibi Etsy ile değil, bizim e, kendi yasal mevzuatlarımızla, kendi ülkemizle ilgili bir konu e, ve çok net bir kural. E, buna e, dikkat edilmesi noktasında altını özellikle çizmek istiyorum. E, peki, ben Etsy'de satış yapmaya başladım. E, ya başlayacağım, kararımı verdim. Örneğin bir vergi mükellefiyetim de var ya da e, esnaf e, vergi e, istisnasından yararlanacağım. Ama ne ürün satacağımı bilmiyorum. Ne yapacağım?
Tamam. Ee, öncelikle ne satacağınızı söylemeyeceğim, ne satmayacağınızı söyleyeceğim. Ee, şimdi Etsy'yi tanımlayan cümle kermes. Ee, Etsy kendini açıklarken tek bir cümle içinde şöyle açıklıyor. Dünyanın en büyük kermes alanı. Ee, kermeslerde zaten bazı kurallar vardır. İnsanlar kendi yaptıklarını satarlar. Ee, el ürünleri satılır. Ee, ancak kermeste en çok, en sık gördüğümüz şey, aslında Etsy'de de en sık göreceğiniz şey, sekiz milyon satıcının yaklaşık altı milyon mağazadan bahsediyoruz burada. sekiz milyon mağazanın altı milyonu takı satıyor. Takı satmamanızı tavsiye ediyorum. E, takı satmamanızı niye tavsiye ediyorum? Tabii bunu bir kuyumcuya tavsiye etmiyorum. Kuyumcu gerçekten bir altın takı satıcı açın. Herhangi bir problem olmayacak. Veya büyük bir kuyumcunun iki yüz üç yüz tane ürünü olduğunda herhangi bir problem olmuyor. Hatta bizim portföyümüzün çok ciddi bir kısmını kapalı çarşıdaki büyük esnaflar oluşturuyor. Çünkü altın takı satmak inanılmaz e, karlı bir iş. Özellikle de ihracatın bu kadar kolay olduğu Etsy pazar yerinden yapmak.
Şimdi bunu cepte tutalım. Diyelim ki sizin on milyon liranız yok veya bir kuyumcu değilsiniz. Yani on milyon lirayı niye istiyorum onu da söyleyeyim. on kilo altın. on kilo altında işte iki yüz üç yüz tane model eder diye düşünüyorum. E, iki yüz üç yüz model için konuşuyorsak e, zaten iki yüz üç yüz tane ürününüzün modeli olmalı ki takıda satış yapıyorsunuz, başarılı olasınız, verdiğiniz paranın karşılığını alasınız. Peki ben yavaş yavaş başlayan biriyim ve hani tek başıma bir girişimciyim. Ne yapabilirim? Şimdi öğrenci arkadaşlarımızı bir kenara tutarak direkt cevap veriyorum. Eğer arkadaşlar öğrenciyseniz, daha yolun çok başındaysanız, herhangi bir aktif gelir kaynağınız da yoksa pasif gelir oluşturmak için özellikle dijital ürünler satabilirsiniz. Hatta ve hatta yapay zekanın yapmış olduğu ürünleri satmak bile mümkün. Bizim şu an danışmanlık verdiğimiz e, yapay zeka üzerinden fotoğraflar, çizimler, tasarımlar yapıp satan insanlar var. E, ve aynı şekilde dijital çizimlerde eğer diyelim ki bir mühendisseniz bir tavuk kümesinin nasıl inşa edileceği ile alakalı bir introduction, yani e, bir ön hazırlık belgesini, daha doğrusu direkt e, dosyasını e, otuz sayfalık bir dosyayı yetmiş seksen dolara satmanız mümkün. Çok ilginç aslında bu söylediğim şey. Gidip bakabilirsiniz Etsy'nin içine tavuk kümesleri, ev projeleri, hatta mimari gerçek konut projeleri bile satılıyor. Her şeyi satmak Etsy'den mümkün. Hatta çok ironik gene bir örnek vereyim. Hani çok farklı uçlardan göstermek istiyorum sizlere. Başka bir müşterimiz patates baskı makinesi satıyordu. Gerçekten patates baskı makinesi. Hani patatesi takıyorsunuz makineye, patates baskı alıyorsunuz. Böyle bir makineyi satmak dahi mümkün. Duvar dekoru satabilirsiniz, mum satabilirsiniz veya kırlent satabilirsiniz. Mesela annelerimizin birçoğu e, örme kıyafetler yapıyor, örme şallar yapıyor. Özellikle yazın örme crop kıyafetler satılıyor, örme bikiniler satılıyor. Aslında birçok şeyi satmak ve sıfırdan var etmek mümkün. Türkiye'deki en ucuz şeyi söyleyeyim. Tahtakale'de mesela mumlar satılıyor düğünlerde hediye edilmesi için. Wedding Favor başlığı altında yaklaşık tanesini on dolara o mumları satabilirsiniz. yüz tane mum satılıyor Arda Bey. Yani ortalama bir düğünde yüz tane misafir oluyor. Satış fiyatımız yedi yüz sekiz yüz dolar. Türkiye'den satın alma fiyatımız bile yedi yüz sekiz yüz lira değil yüz tane mumun. Yani çok ciddi karlılıklar ve aslında potansiyeller var. Çünkü e, aynı ürünün başka ülkelerde üretimi veya başka e, koşullarda üretimi çok daha pahalı fiyatlara geliyor. Çok farklı ürün gamında satış yapmak mümkün.
Anlıyorum. E, ben burada bir parantez açmak istiyorum. <clears throat> E, özellikle üzerinde çok fazla e, içerikle karşılaşıyoruz bu ara. E, senin de aslında demin örnek olarak gösterdiğin işte dijital çizimlerinizi işte X Y Z A I'ın ve bunları tanesini elli dolara satın gibi. E, bunu biraz açar mısın?
Evet.
Yani bu e, evet çok iştah kabartan bir e, alan gibi görünüyor. E, ama göründüğü gibi olmadığına eminim.
Hı hı.
E, özellikle Etsy'de dijital ürünlerin satışı ile ilgili süreci bize özetlemen mümkün mü?
Kesinlikle.
Tabii, e, şimdi anahtar kelimeyi ben başlangıçta söyledim aslında. Anahtar kelime kişiselleştirmek arkadaşlar. Şimdi ben normal diyelim ki yapay zekayı kullanıyorum. otuz tane fotoğraf çıkardım kendi keyfime göre. İşte Star Wars çıkardım, e, başka ürünler çıkardım. Bunları satmak istiyorum. Ben bunları satmaya çalıştığımda arkadaşlar üç dolar, beş dolar, yedi dolar, yani çok düşük maliyetlerde, e, çok düşük fiyatlarda satış yapmam dahi mümkün değil. Neden? Alan kişiye herhangi bir şey vaat etmiyorum. Aslında bir heyecanı veya aksiyonu yok. Gidip başka bir yerden benim ürettiğim tarzda bir sanat eserini satın alabilir. Ki zaten sanat eserleriyle alakalı kısım tamamen yaratıcının vermiş olduğu emekle alakalıdır. Hani böyle bir ölçümü vardır. on yılda yaptığınız bir sanat eseriyle on saniyede yaptığınız, hatta sizin yapmadığınız, sadece fikrini verdiğiniz sanat eserinin, e, kalitesi veya fiyatı aynı olmuyor. Peki ne satar? Aslında burada çok çarpıcı örnekler var. E, En büyük örneklerden birini söyleyeyim. Midjourney adında bir yapay zeka var. Bir görsel yapay zeka. Midjourney'i kullanarak müşterilerimize neler yapılıyor? Mesela müşteri geliyor bize bir kedisinin fotoğrafını atıyor. Normal kedi fotoğrafı. Ve diyor ki ben bunun işte orta çağdaki zengin bir kediymiş gibi olmuş illüstrasyonunu istiyorum. Midjourney'e kedinin fotoğrafını atıp doğru düzenlemeleri yapıp kediyi sanki bin dokuz yüzlerde ya da bin beş yüzlerde yaşamış bir kedi gibi göstermek veya bir savaş kedisi gibi göstermek veya efendim söyleyeyim bir uzaylı kedi gibi göstermek. Yani özel bir şey tasarlamanın bedeli seksen dolar, yüz dolar, elli dolar, çok ciddi maliyetler. Yani custom, e, özel personalized listeler açabiliyorsunuz. Bunu yapmanın yolu da şu. Yaptığınız çarpıcı beş on tane tasarımı bu şekilde Etsy'ye yüklersiniz. Daha sonra bu listelerin tamamını custom listeye çevirirsiniz. Custom listenin ücreti örnek veriyorum otuz liradır. Hepimiz görürüz A V M'lerde, özel yerlerde, hatta Eskişehir için örnek vereyim. Hallerde bir tane beyefendi duruyor. Sizin animasyon, daha doğrusu illüstrasyon halinizin fotoğrafını çiziyor. Aslında aynısını yapay zekadan yapmak gibi düşünün. Tek farkı karşılığında Türk lirası değil de dolar alıyorsunuz. Bunun birebir aynısını dijital mecralarda satmak mümkün. Peki başka hangi dijital örnekleri görüyoruz? Ee, onlara da çok ufak örnek vereyim. Bu kişiselleştirme örneğiydi. Bir diğeri mimari örnekleri. Mimaride gerçekten akıl almaz fiyatlar mümkün. Bu tavuk kümesi dediğim konu gerçekten, e, bir kenara bırakamadığım bir konu. Bir tavuk kümesi planı veya bir gerçekten hayvan çiftliği planı veya bir, e, mimari gerçekten yazlık ev planı bin dolara satılıyor, üç yüz dolara satılıyor. Veya Montessori bebek yatak, e, tasarımı üç yüz dolara satılıyor. Sadece tasarım arkadaşlar. Çünkü bu tasarımı satın alan insanlar ya tasarımcı, ya mimar, ya üretici, e, veya kendi evi için alıyor, kendi evinde üretiyor. Bu tarz do it yourself şeklinde satılıyor aslında bunlar. Yani benden tasarımı al, git malzemeyi nereden buluyorsan bul ve kendin yap. İnsanlara aksiyon sunan tasarımlar Etsy'de daha popüler, daha karlı ve daha başarılı.
Harika. E, tabii biz şimdi bu işin e, daha çok popüler tarafını sorduk e, Berkaycığım sana. E, ama bir de teknik tarafı var. E, Etsy nihayetiyle e, fazla detayı olan bir platform.
Kesinlikle. <clears throat>
E, başlangıç düzeyindeki bu alanda yeni girişim kuracak bir e, işletmeciye, bir üyemize, Eskişehir E-Ticaret <clears throat> üyesine e, Neleri tavsiye edersin? Nasıl başlamasını önerirsin? E, senden kısa bir e, girizgah, teknik anlamda girizgah alabilir miyiz Etsy için?
Tabii ki de. <clears throat> Şimdi şöyle, e, adalet e, sağlamak için insanları farklı şeylere göre değerlendirmek lazım. Şimdi bazı pazar yerlerinde, daha, daha, daha doğrusu klasik, konvansiyonel pazar yerlerinin tamamında adalet çok basit bir şeyle sağlanıyor arkadaşlar. Para. Bir ürün ne kadar ucuzsa o kadar çok talep geliyor. Genelde bu şekilde sağlanıyor veya kalite. Peki Etsy bunu nasıl sağlıyor? Yani birinci sıradaki ürünü nasıl seçiyor? Algoritma adını verdiğimiz arama motoru optimizasyonuyla alakalı bir süreç var. Aslında bu süreç öyle ağam şahım çok uzun bir süreç değil. Biz bu süreci ücretsiz şekilde bir saatlik video şeklinde YouTube'a yüklüyoruz. Yani YouTube'da şu an kanalımızda var. Etsy Türkiye yazarak bulabilirsiniz. Gerçekten de yirmi saatlikte yeni bir eğitim çıkartıyoruz. İnsanların kullanımına sunacağız. Aynı zamanda Eskişehir Ticaret Odası gibi farklı ticaret odalarında eğitim veriyoruz ki gene Eskişehir'de vereceğiz. Bunun gibi farklı eğitimlerle aslında teknik altyapıyı oluşturmak mümkün. Peki bu teknik altyapının gerçekten oluşma zamanı ne kadar? Gerçekten ilgilenen bir insan için ve özümseyen bir insan için altı ay. altı ayda gerçekten de hayallerinize kavuşmanız çok kolay şekilde mümkün. Bu arada bunu full time hayatınızı buraya ayırın, işte sabah dokuzda uyanın, akşam beşte kapatın şeklinde söylemiyorum. altı ay boyunca sadece telefondan ilgilenmek bile yeterli. Aslında arama motoru optimizasyonu dediğimiz süreçte anahtar kelimeler çok değerli. Bir ürünü tarif etme biçiminiz çok değerli. Buna göre eşit şekilde, adil şekilde e, Etsy'nin içinde sınırlarınız oluyor. Ve bu anahtar kelimeler, aranma hacimlerini öğrenmek çok kısa süreler alıyor. Yani e, başarılı olduğunuz, öğrenmeye çalıştığınız, anlamaya çalıştığınız bir platformda altı ay içinde bunları kap, e, anlayabilmek mümkün. Çok ufak anahtar kelime mantığından da bahsedeyim sizler için. Anahtar kelime aslında şu. Siz bir ürün satın almak istiyorsunuz ve internette şunu yazıyorsunuz. Kimse internete ayakkabı yazmıyor. İnsanlar ne yazıyor biliyor musunuz? Gidiyor bir markanın ismini yazıyor. O markanın adı Berkay olsun şu an. Berkay beyaz kırk beş numara erkek ayakkabı. Bu şekilde uzun bir şekilde anahtar kelimeye çevrilmiş şekilde yazıyorsunuz. Sizden Etsy'de beklenen şey şu arkadaşlar. Sizin ürününüzü satın alabilecek insanların almayı, e, alma ihtimali olan insanların yazabileceği kelimeleri tahmin edin ve oraya yazın. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bunu yapmanın da kolay yolu var. eRank tarzında programlar var. İnsanlar neler yazmış bunu size direkt söylüyor. Biz eRank'in dünyadaki ilk partneriyiz ve tek partneriyiz şu an. eRank'ten bizim üzerimizden indirimli şekilde veya on dört günlük deneme sürümüyle beraber bu anahtar kelimeleri öğrenmek mümkün. Aynı zamanda farklı platformların da partneriyiz. Etsy Hunt'ın partneriyiz, Alura'nın partneriyiz. Aslında ihtiyacınız olan tüm kaynağı biz size ücretsiz şekilde veriyoruz. Tek yapmanız gereken öğrenmek için çaba sarf etmek maalesef.
Aslında çok e, net bir e, özet oldu Berkay'cığım son cümlen. Öğrenmek için çaba sarf etmek. Biz de bu anlamda e, üyelerimizin e, hem özgün e, alanlarda e, doğru bir başlangıç yapabilmesi adına sürecimizi eğitim süreçleriyle başlattık. Ki bizim e, eğitim sürecimizde oldukça basit, temel düzey, e, nedir sorusunu yanıtlayacak, yani beş N bir K'nın ilk sorusunu yanıtlayacak düzeyde eğitimler. E, ama doğru giriş, doğru başlangıç, e, takdir edersin ki böyle oluyor. E, e, biz Etsy ile ilgili aldığımız soruları öyle sanıyorum.
Kesinlikle.
E, bundan böyle bu sohbetin e, YouTube kaydına yönlendirebileceğiz diye düşünüyorum. E, oldukça net yanıtlar aldık senden.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz. E, ben e, kapatmadan önce e, sana e, bir e, free e, soru sormak istiyorum. Sen neleri eklemek istersin? Ben yeni başlayan bir Etsy satıcısıyım ve e, hayatımı kolaylaştırmak için Rhyme Export'ta Berkay Çelikkaya'nın bana önerileri ne olur?
Hı hı.
Onları da edinmek isterim. Son soru olarak.
Ee, tamam. Ee, şimdi iki tarafa böleceğim gene. Çünkü iki tarafa bölmemin sebebi Eskişehir'in bendeki anlamının öğrencilik olması. Eskişehir zaten öğrenci kenti şeklinde bilinir. Ee, eğer öğrenci arkadaşlarımız izlerse şeklinde iki tarafa bölmek istiyorum. Biz genelde ticareti ticaret yapan daha olgun ve e, büyük kesimdeki insanlara anlatıyoruz. Ama öğrenciler için de gerçek bir ticari kapı Etsy. İşin gerçek kısmı şu arkadaşlar. Önce arkadaşlarıma anlatıyorum kendi yaş grubuma. E, işin gerçek kısmı şu. Dijital bir ürün satmak mümkün. Dijital bir hizmet vermek mümkün. Hakeza sizin çevrenizde bulabileceğiniz ürünleri satmak bile mümkün. Ee, bunun çok basit bir örneğini vereyim. Biz de satmıyoruz. Benim de şu an aklıma geldi. Eskişehir'deki en ünlü şeyin ne olduğunu siz de biliyorsunuz. Lüle taşı pipo. Bunu odun pazarına gitmiş herkes bilir. Lüle taşı ile alakalı bir ürün dahi satabilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı çevrenizde gördüğünüz el yapımı ve özel olan her şeyi Etsy'de satabilirsiniz. Sizden tek ricam şu. Denemekten çekinmeyin. Ee, herhangi bir şekilde bir saatinizi ayırıp, iki saatinizi ayırıp bir mağazayı beş dakika içinde açıp çok basit şekilde ürünlerinizi yükleyebilir ve cebinizden beş kuruş para dahi ödemeyebilirsiniz. beş kuruş para ödemediğiniz koşulda denemekten herhangi bir zarar gelmez. Bir diğeri de e, ticari olarak ilgilenen insanlar için aslında yaptığım açıklama. Sizlerden ricam şu, ticari yatırımlardaki en önemli kısım, aslında bunu e, Eskişehir Ticaret Odası eğitimlerinde sağlıyor. En önemli kısım yatırım yapmak ve yatırımın karşılığını almaktır. Yatırımın karşılığını alacağınız kısımda sizlerden ricam şu. Ürün grubu olarak yirmi ila otuz ürün minimum şeklinde hazırlamanız, yirmi ila otuz üründen daha sonra da hazırladığınız ürünlerle alakalı devamlılığını sağlayabilmeniz. Ee, arkadaşlar Etsy'nin kuralı şu. Zaman e, vazgeçilemez bir bariyer. Zamanla alakalı ilk ay iki tane satış yapabilirsiniz. İkinci ay yirmi tane yapabilirsiniz. Üçüncü ay otuz tane yapabilirsiniz. Beşinci ay altmış tane yaparsınız. Birinci senenin sonuna geldiğinizde Türkiye'deki ticaretinizi kapatma kararı alırsınız. Çünkü Etsy her şeye yeter.
İnanın bana Etsy'den sattığımız ürünler sadece dolar kuru kaynaklı değil, emek karşılığında ödenen para kaynaklı da çok ciddi imkanlar sağlayan ürünler. E, ayda yüz tane takı satışı yapan bir e, kuyumcu kendi kuyumcusunu kapatabiliyor Türkiye'deki. Çünkü yüz tane ürün satmak on beş bin dolarlık bir ciro yaratıyor. on beş bin dolarlık cironun getirdiği kar Türkiye'de kazandığı kardan daha yüksek olabiliyor. Sizlerden ricam şu, e, e-ticaret çok korkunç ve karmaşıkmış gibi gözüküyor olabilir. Etsy dünyanın en kolay pazar yerlerinden biri. Adil bir pazar yeri ve belki de şu an içinde bulunduğumuz zaman içerisinde konuşuyorum. Amazon'daki rekabet çok yükselmişken, Trendyol'daki rekabet çok yükselmişken, e, dünyada bulabileceğiniz ilk ve son, e, adil pazar yeri. Girin, şansınızı deneyin. Çünkü en büyük mağaza dahi olsanız, e, en küçük mağaza gelip sizin yanınıza satış yapabiliyor. Etsy bu imkanı sağlayan tek pazar yeri. Şanslarını denemelerinin gerektiğini düşünüyorum.
Harika. Çok net bir yanıt oldu. Berkay, bu zaten en büyük problemimiz. E, ne yazık ki e, birçok alanda olduğu gibi bu konuda da çok ciddi önyargılarla çalışıyoruz. E, ben hani yeri gelmişken e, anmadan geçmek istemem. E, Eskişehir E-Ticaret Merkezi'ne ev sahipliği yapan Eskişehir Ticaret Odası e, Rhyme Export'la birlikte yedi haftalık sadece kadın girişimcilere özel e, Rhyme Export'un e, destekçisi olduğu bir eğitim programı yürüttü. E, burada e, öyle sanıyorum ki e, çok ciddi bir sayıya ulaştık. E, yetmiş kadar e, kadın girişimcimiz bu programı sonuna kadar takip ederek e, bu süreci tamamladılar ve sertifikalarını edindiler. E, ETO Akademi ve Rhyme Export e, imzalı sertifikalarını edindiler. Ve büyük bölümü de satış yapmaya başladı. E, ufak ufak haberlerini derliyoruz. Bununla ilgili de bir özel bir yayın yapacağız. E, kendilerinin görüşlerini paylaşacağız zaten Berkay.
Evet.
Seninle de paylaşmış olayım bu vesileyle. E, ama e, o da, o süreçte dahi e, yüz yüze destek alıyor. Bu konunun en net uzmanlarıyla bu süreci değerlendiriyor olmalarına rağmen hep bir kaygıyla devam etti oradaki girişimcilerimiz ki büyük bölümü zaten Eskişehir Ticaret Odası'nın üyeleriydi. E, dolayısıyla bunun farkındayız. Bu da e, sanıyorum en kıymetli katkı oldu en sonunda. E, sevgili Berkay, çok çok teşekkür ediyoruz. E, yayınımız yaklaşık yarım saate geldi. Biz normalde böyle yirmi dakikalık bir sınır belirliyoruz ama hiçbir zaman tamamlayamadık. E, senin meşguliyetini de biliyorum.
<laughs>
E, dolayısıyla seni daha fazla alıkoymak da istemiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben müsaadenle yayını kapatacağım ama kapatmadan önce e, bizi dinleyenler e, Rhyme Export'a sana nasıl ulaşabilirler? Son olarak onu da ekleyelim ve öyle kapatalım istiyorum.
Ee, tabii ki de Etsy Türkiye yazarak YouTube'a, YouTube kanalımızı bulabilirsiniz. YouTube kanalını veya herhangi bir şekilde bize denk gelirseniz zaten tüm linkleri yan yana göreceksiniz.
Google'a Rhyme Export yazabilirsiniz veya Etsy Türkiye yazabilirsiniz. Ee, yüzde elli ihtimalle birine ya da diğerine tıklarsınız. Google'da zaten Etsy yazdığında ilk çıkan sayfalardan biri biziz. Zaten ilk çıkan sayfayız çoğu zaman. Bizlere bu kanallardan ulaşmak mümkün veya, e, Instagram üzerinden Etsy Türkiye yazıp Etsy Türkiye nokta net yazıp gene bize ulaşabilirsiniz. Ee, bana ulaşmanıza gerek yok arkadaşlar. Bana ulaşmaya çalışan çok fazla insan oluyor. Ee, bana veya ortağıma ulaşmaya çalışmayın. Direkt bizim şirketimize ulaşmaya çalışın. Bizler size şirket üzerinden çok çok daha hızlı bir geri dönüş sağlayacağız. Zaten Etsy Türkiye'nin içinde de Rhyme Export'un içinde de form bırakarak bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda ücretsiz bir Telegram kanalımız var. İçinde yedi bine yakın abone var. yedi bin insan birbiriyle bilgi paylaşıyor. Nasıl yaptığını ve ne yaptığını anlatıyor aslında. Sizlere en büyük tavsiyem bu tarz topluluklardan mahrum kalmamanız. E, topluluğumuza katılırsanız eğer, e, hem YouTube olabilir hem Telegram olabilir. Sizleri sürekli yeni bilgilerle beraber besleyeceğiz. Aynı zamanda aklınıza takılan bir şey olursa Telegram üzerinden bizlere gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Sizlere aynı şekilde geri dönüş sağlayacağız. Bu şekilde teşekkür ediyorum dinlediğiniz için bu arada. Arda Bey, size de çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Bize bu imkanı tanıdığınız için sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz Berkay'cığım. Bütün Rhyme Export ekibine e, sevgiler gönderiyoruz Eskişehir'den. Değerli dinleyenler, bugün Eskişehir E-Ticaret Merkezi'nin Eskişehir E-Ticaret'le Büyüyor sohbetlerinin üçüncüsünde Rhyme Export Berkay Çelikkaya konuğumuzdu. E, Etsy Türkiye'yi, e, aslında markaları olan Etsy Türkiye'yi kendi dilinden dinledik.
Evet.
Etsy platformunu e, Rhyme Export'tan dinlemiş olduk. E, Eskişehir E-Ticaret Merkezi sizleri desteklemeye devam ediyor. Henüz başlamadıysanız lütfen bizim kapımızı çalmadan e, e-ticarete başlamayın diyoruz.
<laughs>
Dinleyenlerimize sevgiler sunuyoruz. E, Eskişehir'den bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Esenlikle. Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.